Evet efendim, en sağlıklısı başladı. Saatler 11'i gösteriyor. Kanser konuşacağız. Kanserde özellikle yeni tedavileri konuşacağız. Peki kanserin genetik yanı acaba var mı dedik. Hepsini konuşacağız. Değerli uzmanım, tıbbi onkoloji ve aynı zamanda hematoloji uzmanı olan doçent doktor Soley Bayraktar. Soley Hanımcığım hoş geldiniz.
Günaydın.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Sağ olun. İyiyim. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi hem sosyal medyada sizi her gün takip ediyorum. Makalelerinizi okuyorum. Hakikaten yıllardır Amerika'da sürdürdüğünüz çalışmaları Türkiye'ye o kadar güzel yansıttınız ki bir genetik klinik kurdunuz.
Evet. Hı hı.
Bunun için size teşekkür ediyorum her şeyden önce. Kanser hastalığı maalesef yaygınlaşıyor. İlk sorum elbette şu olacak. Neredeyse bir apartmana girdiğinizde, her dairenin kapısını çaldığınızda bir kanser hikayesine rastlamak mümkün. Kimisi erken tanıyla tedavi edilebilmiş, kimisi maalesef tedavisi sürüyor ya da kayıplar var.
Tabii.
Neden kanser bu kadar arttı?
Ve giderek de artacak. Bu üzücü.
Öyle mi?
Evet, Amerika'da yapılan istatistiklere göre 2050 yılında ölüm oranlarının %50'si kanserden olacak. Ben de mesela işte 6 kişi var diyelim ki odamda.
Hı.
Yani diyorum üçümüz, hani 3 kişi büyük ihtimalle kanserden gideceğiz.
Hı hı.
Genlerimiz değişti mi? Bir kısım sebebi bu. Yani kanserin orijininde biliyorsunuz genetikteki bozulmalar, yani biz bunlara mutasyonlar diyoruz.
Hı.
Bu yatıyor ve giderek bizim genlerimizdeki mutasyonların sayısı artıyor ve tamiri maalesef gerçekleşemiyor. Dolayısıyla kanserin sıklığı artıyor. Genlerin yanında bir de çevresel faktörler de var. Yani bu da kesinlikle önemli.
Hı. Hı hı.
İkisi beraber etkileşince kanser oluşumu daha kolaylaşıyor.
Peki en çok hangi kanserler artıyor? Yani böyle bir istatistik var mı?
Var, var,
Hem Türkiye hem Amerika için soruyorum.
var. Şimdi bayanlarda yine bir numarada meme kanseri var.
Hı.
Tabii taramaların daha çoklaşması da meme kanserinin göreceli olarak sıklığını arttırdığı gibi gözükse de aslında yeni vaka sayısı böyle stabilleşti, yani giderek artmıyor.
Hı. Hı.
Akciğer kanseri de durdu çünkü sigara kullanımı nispeten azaldı.
Hı. Evet.
Ama genel olarak yani bütün kanser çeşitlerini birleştirirsek bütün kanser vakaları artmaya başladı.
Peki. Şimdi kanserin önlenebilmesi mümkün mü diye soracağım ama kalıtımsal nedenler var ki biz özellikle bugün bunları konuşacağız. Yanı sıra sigara, tütünlü mamullerin kullanımı var, çevresel koşullar var, bir de beslenme ayağı var.
Hı hı.
Şimdi bunların bazılarını değiştirmek ya da tolere etmek belki mümkün ama bazıları kalıtımsal kanserlere değiştirme şansımız da yok.
Evet, evet doğru.
Değil mi?
Şimdi kanseri önleyebilir miyiz?
Çok uzun vadede ben önlenebileceğini düşünmüyorum. Aslında kanser bu Mısır'daki mumyalarda bile meme kanseri olan mumyalara rastlanmış. Yani milattan önce 3000 senesindeki mumyalarda, tabii DNA testlerinde.
Öyle mi? Hı.
Yani çok tarihsel bir olay.
Hı hı.
Kısa vadede önlenebileceğini sanmıyorum. Çünkü kanser hücreleri o kadar akıllı ki biz bir ilaç bulduğumuz zaman ona çok kolay direnç gösterebiliyorlar.
Hı. Gösteriyor.
Şimdi artık biz kanser hücrelerini moleküler boyutta, yani hücre içerisindeki olayları görebiliyoruz. Yani kanser hücreleri nasıl çoğalabiliyor onları görüyoruz.
Hı.
Biz bir yeri bloke ettiğimiz zaman onlar başka bir yerden üremeyi çok akıllı bir şekilde, yani akıl ediyorlar diyeyim.
Hı.
Hatta benim Amerika'da bir hocam vardı. İşte çok böyle ünlü onkologların olduğu bir toplantıdaydık.
Hı hı.
200 kişi belki onkolog var salonda. Dedi ki bir kanser hücresi dedi şu 200 kişinin beyninden çok daha akıllıdır dedi.
Bir kanser hücresinden bahsediyoruz.
Evet, evet. Yani 200 böyle canavar gibi doktoru beynini yan yana koyun. Onun maalesef akıllılığı mı diyeyim, yani üremesi daha çok.
Peki şimdi bu genler mutasyona uğruyor diyorsunuz. Yani bundan 100 sene önce de sonuçta genetiklerimiz aynıydı.
Evet.
Neden bu kadar kolay kanser oluyoruz buna rağmen?
Çevresel faktörlerin
Çok mu etkili?
etkili çünkü mesela epidemiyolojik çalışmalar var. Mesela Orta Doğu ya da Asya ülkelerinde bazı kanser vakaları daha fazla, bazı kanser vakaları daha az. Örneğin Çin'de, Japonya'da mide kanseri çok fazladır. Çünkü böyle kurutulmuş, aşırı tuzlu yiyecekler tüketiyorlar. Hani pek buzdolabı yaygın olmadığı için mesela onlarda da mide kanseri vakaları çok.
Hmm.
Epidemiyolojik çalışmalar mesela şunu gösteriyor. Asyalı birisi, Çinli, Japon birisi Amerika'ya göç ettiği zaman onda da mide kanseri dışındaki kanserlerin sayısı artıyor. Çünkü çevresel faktörlerden dolayı. Yani stres de giriyor bunun içine, besinlerimiz de giriyor.
Hmm.
Tabii paketli ürünlerin içerisinde kimyasal maddeler, endüstriyel gıdalar da giriyor.
Endüstriyel gıdalar.
Evet.
Peki çocuklarda kanser görülme oranı arttı mı? Onu merak ediyorum. Yani bir de yeni kanser türleri var. Mesela ben yeni doğmuş bir bebekte göz kanserinin olması tuhaf gelmişti. Geçen sene bir arkadaşımın bebeğinde gördüm. Ve yeni doğmuş bir bebek. Mesela bu kalıtımsal mıdır?
O büyük ihtimalle kalıtımsal değil. Şimdi çocuklarda kanser giderek yaygınlaşıyor mu bunu bilemeyeceğim.
Hı.
Yani pediatrist olmadığım için incelemedim.
Hı.
Ama şöyle söyleyebilirim, erişkinlerde görülen kanserler giderek daha genç yaşlarda görülüyor.
Görülüyor.
Benim çok genç yaşta meme kanseri olan hastalarım var. Yani 18 yaşında ve daha da erken, hatta Amerika'da 12 yaşında bir kızın meme kanseri olduğu çıkmıştı.
O.
Çünkü hormonal biliyorsunuz, hormonların da rolü var.
Hı.
Hani meme kanseri oluşumunda.
Hı hı.
Amerika'da mesela bu besinlerin içerisinde falan hormonlar oluyor.
Hı hı hı.
Kadınlık hormonlarını mimikleyici, yani onlar gibi gözüken kimyasal maddeler oluyor.
Hı hı.
O yüzden meme kanseri, yumurtalık kanseri, bu gibi kanserler de daha genç yaşta gözükmeye başladı.
Artık görünüyor. Evet, Türkiye'de de hakikaten meme kanseri vakaları hem yaygınlaştı hem de daha küçük genç kızlarda dahi görülebiliyor. Bu da hepimizi şaşırtıyor. Peki neden bir genetik tarama kliniği, bir klinik kurma kararı aldınız Türkiye'de? Çok rastlanan bir durum değil aslında.
Evet.
Hı hı.
Ben Türkiye'ye geldiğimde tabii ki öğrendim, hani sayılı saygıdeğer üniversitelerde bu genetik kanser araştırmalarının yapıldığını öğrendim ve çok onur duydum, gurur duydum.
Hı.
Ama bu kalıtımsal kanser olabilecek hastaların bir klinik bünyesinde bir takım halinde çalışılmasının eksikliğini gördüm diyebilirim.
Hı.
Şimdi hatta şu ana kadar hiçbir özel hastanede genetik kanser polikliniği ya da kliniği yok.
Hı. Yok, evet.
Tabii ki bunda tek oyuncu ben değilim.
Hı hı.
Bir medikal onkoloğun yanında kanser genetiğinden anlayan bir genetikçinin olması gerekiyor.
Hı.
Biz bir takımımız diyorum Memorial'da.
Hı hı.
Bir cerrahın olması gerekiyor. Çünkü bu kalıtımsal kanserleri olan vakalarda biz önleyici cerrahiler öneriyoruz.
Hı hı.
Angelina Jolie'nin örneğinde olduğu gibi.
Ha evet, o çok popüler olduğu için.
Tabii çok popüler ve çok da iyi bir örnek aslında bak, çok iyi bir örnek, evet.
Aynen. Değil mi?
Bir cerrahımız var, plastik cerrahımız var, genetikçimiz, ben varım, onkoloğumuz, psikoloğumuz var ve kadın doğum IVF uzmanımız da var, tüp bebek de var.
Tüp bebek, evet.
Çünkü bu kalıtımsal kanseri olan bayanların bir de genç yaşta oldukları için yumurtalıklarını dondurmak gerekebiliyor ya da bebeklerinde de genetiği bozuk olmayan embriyoların seçimi olabiliyor.
Hı hı. Seçilmesi lazım.
O yüzden bir takım halinde bunu bilimin ışığı altında yapmanın ihtiyacını gördüm. Tabii ki benim Amerika'da bilgi birikimim ve tecrübelerimi Türkiye'de devam ettirmek esas sebep de buydu. Yani ben Türkiye'ye ne katabilirim düşüncesinden çıktı.
Süper. Bu arada hakikaten hocamın şöyle bir yönü var. Az önce zikrettim, bilemiyorum anlayabildim izleyicilerimiz ama hem tıbbi onkolog hem hematoloji uzmanı. Yani çok rastlanan böyle bir çift dal uygulaması çok yok bildiğim kadarıyla.
Yok, evet.
Siz ve eşiniz Darda Bey, Darda Bayraktar, biz kendisini de konuk etmiştik.
Eşim ve Darda.
Soley Hanımcığım biz sorduk vatandaşlarımıza. Dedik ki kanser sizce niye artıyor? Acaba kanserin genetik yönü var mı? Bu konuda bilgilerini merak ettik ve en sağlıklısı olarak sokağa çıktık. Bakalım değerli vatandaşlarımız bu konuda bizlere neler söylemişler, izliyoruz.
Kanser sizce neden artıyor?
Neden artıyor? En başta gıdasızlık, stres, üzüntü. Bunlar genetik, hiç zannetmiyorum öyle olsun. Ben çünkü bir kitap okuyorum. Öyle bir şey genetik olamaz diyor. Bütün tamamen beynimizin, vücudumuzun yorulmasından dolayı oluyor.
Sağlıksız gıdaların yaygınlaşmasından.
Yiyecek ve içeceklerden artıyor çünkü her şeyde nasıl desem çok ya zararlı yani. Şu an üretilen her şey çok zararlı olduğu için tamamen kanser içerikli diyebilirim.
Ülkemizde bildiğim kadarıyla Çernobil patlamasından sonra olağanüstü artış gösterdi. Bizim bölgemiz de nasibini aldı. Tabi bunun yanında yanlış beslenme, sigara başlıca nedenler olarak sayabiliriz.
Kanser neden artıyor? Kanser artık yediğimiz yemeklerle alakalı. Hiçbir şey organik değil şu anda. Hani buna özellikle ben de çok dikkat ediyorum. Çok fazla artık el altında bulunan, el altı ürünler daha doğrusu. Artık her şeyin biliyorsunuz yapayları çıktı. Her şeyin, balın, birçok ürünün, birçok yediğimiz, soframızda kullandığımız ürünlerin bunlardan dolayı arttığını düşünüyorum.
Sağlıksız besleniyoruz yani artık gittikçe her şey hormondur, bilmem nedir. Katkılı bir sürü malzeme. Yani yediklerimizin hepsinde katkı var yani. Doğal hiçbir şey kalmadı yani.
Tabii hava koşulları, doğa koşulları en büyük etken. Bir de gıda maddeleri ne kadar endüstri şeyler olursa o daha çoğaltıyor bence.
Yani daha çok sigaradır sanırım. Yani sigaradan dolayı olsa gerek, öyle düşünüyorum. Bir de benim anneciğim de kanserden öldü çünkü. 2007'de kaybettim onu ben. Sanıyorum ki bu sigaradan dolayı.
Kanser genetik mi?
Rolü büyüktür bence. Yani doktor değilim ama öyle düşünüyorum.
Genetik olanların da olduğunu sağlıkçıların söylediğini biliyorum.
Ben genetik olduğunu düşünmüyorum.
Bir kısmı genetik yani. Aileden geçiyor. Mesela meme kanseri gibi, böbrek kanseri gibi. Yani onların diğerlerini bilmiyorum.
Genetik olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önce de hani duymuştuk bunu. Atıyorum önceden ailesinde ya da daha önceki şeylerde varsa hani ailesinde kanser riski taşıyanlar kendilerinde de olabiliyor. Çocuğa da geçebiliyor belki ama olmayan da var. Kendi kendine yakalanan da var. Ama genetik olduğunu da düşünüyorum.
Olabiliyor. Olabiliyor çünkü benim amcalarımda da vardı aynısı. Annemde de var. Olabiliyor.
Sizce genetik taramayla kanser tanısı konulabilir mi?
Neden olmasın? Tıp ilerledi. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Konulabilir bence.
Konulabilir sanırım.
Sanmıyorum konulabilsin.
Yani ben bunu şeyde okumuştum aslında. Angelina Jolie'nin bir röportajını okumuştum. Kendisi şu an 2 tane göğsünü aldırmış. Bunun taramasını yaptırdıktan sonra onda da çıkmış mesela %85 olma riskine karşı 2 göğsünü aldırmış. Bu olabileceğini gösterdiği için. Yani önceki demek ki risk taşıyanlardan biri vardı demek ki eski kendi geçmişinde. Onun için doktoru sizin de olabileceğiniz ihtimaliyle %85 çıkınca raporunda mesela göğüslerini aldırdığını duydum. Ben çok şaşırdım.
Bence konulamaz. Hani çünkü annede olan bazen kızda çıkmıyor yani her zaman olmuyor öyle bir şey ama bazen de oluyor yani çoğu ailelerde görülebiliyor. Onu bilmiyorum yani.
Evet Soley Hanımcığım, halkımız epey bir bu konularda bilgili, farkında mısınız?
Bilgili, bilgililer.
Süper.
Çok iyi.
Bu bizi mutlu ediyor.
Evet.
Ankara'ya döneceğim. Nermin Hanımcığım günaydın, merhaba.
Günaydın efendim, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sesinizi duyduk. İnanın daha iyi olduk efendim. Buyurun sorunuzu soralım. Çok değerli bir uzmanım var Soley Hanım. Uzun yıllar Amerika'daydı ve Türkiye'de çalışmalarını sürdürüyor.
İyi günler efendim, ben bir sorum olacak. Ben fiziğe gittim, bel fıtığı var dediler. Ve kanserden şüphelendiler, MR çekildi. Ondan sonra hastanede yattım, hep bütün meme kanseri falan hepsi temiz çıktı, kemik taramalar falan hep yapıldı, hepsi temiz çıktı, kanser yok dediler. Şimdi boyun fıtığı çıktı, aynı filmi çektirdim, yine kanserden şüphelendiler. Fizik tedavisi bu sefer beni kulak burun boğaza gönderdi, parça alındı, temiz çıktı. Ama MR'larda bütün kanser riski çıkıyor.
İlginç.
MR'da mı bir anormal bir şey, şüpheli bir şey çıkıyor?
Evet.
Ne MR'ında, meme MR'ında mı?
Yok. Tam bel ve boyun.
Omurilik. Omurilik. Evet, omurilik.
Bel ve boyun.
Evet.
Yani orada eğer şüpheli bir lezyon görünüyorsa direkt oradan biyopsi alınabilir. Tabii ki hani bütün raporları görmeden benim yorum yapmam ne kadar doğru onu bilemeyeceğim ama yani bu ileri tetkikler gerekebilir ama bunları eğer doktorlar gerçekten bir kanserden şüpheleniyorlarsa ileri tetkik isteyeceklerdir zaten, biyopsi gibi testler isteyeceklerdir.
Tabii. İleri tetkikler mi gerekiyor? Evet. Efendim duydunuz. Geçmiş olsun, inşallah öyle bir şeyiniz yoktur. Sadece bir şüphe ihtimaliyle kalır diyorum. Hoşça kalın Nermin Hanımcığım.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Hocam hangi kanserler kalıtımsal daha ağırlıklı? Mesela meme. Biz hanımlar diyoruz ki birinci derece akrabalarda meme kanseri varsa risk biraz daha fazla imiş.
Hı hı.
Doğru mudur?
Doğru. Aslına bakarsanız hemen hemen her tür kanser kalıtımsal olabilir. Neyse ki değil. Bütün kanserlerin %10'u sadece kalıtımsal. Ben kalıtımsal dediğim zaman yalnız şunu kastediyorum.
Hı. Hı.
Hani anne babadan çocuğa geçiş. Yalnız bir bayan da söyledi. Mesela annesinde oluyor ama çocukta olmuyor. Bir sonraki jenerasyonda olabiliyor.
Hmm.
Yani jenerasyon atlanması da bazen olabiliyor.
Olabiliyor.
Bu tür vakalar genelde ailesel kanser diyoruz biz bunlara. Yani kalıtımsal kanser dediğimiz zaman jenerasyon pek atlanmaz.
Hı hı. Hı.
Ama kalıtımsal kanser diyebilmemiz için bir genetik test yapılması ve anormal bir genin bulunması gerekir.
Hı.
Bu Angelina Jolie çok kolay bir örnek olduğu için vereceğim.
Evet.
Angelina Jolie'nin ailesinde 8 ferdin kanser olduğunu biliyoruz ve Angelina Jolie'de bulunan anormal gen onun anneannesinin annesinden geliyor. Yani aslında annesinin anneannesi kaç kuşak önceden geliyor.
Kaç kuşak? Evet.
Ama Angelina Jolie'ye kadar maalesef genetik test yapılmamış. Ve kendisi annesini de 56 yaşında hem meme hem de over kanserinden kaybetti.
Hı. Hı hı.
Hani yapılmış olsaydı koruyucu önlemler, cerrahiler alınırdı ve annesi ya da anneannesi de vefat etmezdi. Yani anne tarafından her kuşakta meme ve over kanseri var, pankreas kanseri var.
Hı.
Şimdi o yüzden her kanser kalıtımsal değil. Dediğim gibi çoğu şans eseri olan kanserler.
Hı.
Ama her kanser kalıtımsal olabiliyor. Mesela diyelim ki bir hastamız pankreas kanseri.
Hı.
Eğer ailesinde bir başka pankreas kanseri hikayesi varsa, 50 yaşından önce pankreas kanseri olmuşsa, bu bile benim hani kalıtımsal pankreas kanseri olabilir mi bu ailede diye şüphemi uyandırır.
Hı. Hı.
Meme kanseri kalıtımsal olabilir, yumurtalık olabilir, mide olabilir. Mesela kalıtımsal mide kanserleri var. En az kalıtımsal kanser olanlar ne diye sorarsanız akciğer.
Evet. O da sigaraya bağlı genelde.
Çünkü sigaradan bağlı olduğu için. Evet ama yine orada genetiğin rolü var.
Hmm.
Çünkü her sigara içen biliyorsunuz akciğer kanseri olmuyor.
Evet. Ama hiç olmayan da olabiliyor bazen hocam.
Ailede olabiliyor. İşte genlerin rolünü buradan görüyoruz.
Ha.
Ailede sigara içip de akciğer kanseri olmuş birisi varsa ben diyorum ki yani genlerinizin meyilimi var. Siz sigara içerseniz sizin de akciğer kanseri olma ihtimaliniz çok yüksek.
Peki ne yapacağız? Şimdi mesela ailesinde akciğer, mesela benim ailemde de var, rahmetli amcam akciğer kanserinden vefat etti. Veya işte yumurtalık kanseri, kolon kanseri, kolorektal kanserler, hakikaten çok geniş bir halka bu.
Ailemizden birinde böyle bir hastalık varsa biz ne yapmalıyız? Genetik tarama yapmak istiyorum deyip ben Soley Bayraktar Hoca'nın kapısını çalabiliyor muyum? Onu merak ediyorum.
Çalabiliyorsunuz.
Hı.
Çalabiliyorsunuz. Şimdi genetik test yapma kriterleri çok detaylı. Çok detaylı bir aile hikayesinin alınması lazım. Hem anne hem baba tarafının. Ve klinikte ben ve genetik uzmanımızla beraber bütün aile hikayesini ve hastanın hikayesini aldıktan sonra genetik test yapılıp yapılmamasına karar veriyoruz.
Hı. Hı.
O karar çok önemli gerçekten.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Bu genetik testleri para verip de yaptırabilirsiniz. Yani aile hikayeniz olmasa da, ama bu doğru değildir.
Hı.
Gerçekten gerekiyorsa genetik test yapılması lazım. Çünkü bunun bir maliyet yönü var, bir de psikolojik yönü var. Yani ben kendi genlerimi de tarasam anormal bir gen bulacağım. Çok büyük bir ihtimalle anormal bir gen bulacağım ama gerekmiyorsa yapılmaması lazım.
Hı.
Çünkü o gen sonucunun hani süreci bütün hayatımız boyunca hani o tedirginliği yaşamamak lazım. Ama eğer ailede kuvvetli bir hikaye varsa, hastamız genç yaşta kansere yakalanmışsa o zaman genetik testin yapılması gerekiyor ki hem hastanın hayatını kurtarabilelim hem de çocukların hayatını etkileyecek bir durum olduğu için hem de çocukların da taramasını yapalım.
Hı. Peki şunu da soracağım. Hanımefendi ya da beyefendi bir kanser türü var ve çocuk sahibi olmak istiyorlar. Tedavileri devam ediyor ya da bitti. Çocuklarının genlerinde olmaması için orada tüp bebek tedavisi mi devreye giriyor? Genetik tarama mı devreye giriyor?
Evet, tüp bebek giriyor. Biz ona pre-implantation genetik diyoruz.
Hı.
Embriyo safhasındayken embriyonun genlerine bakıp kanser geni taşımayan embriyolar, yani sağlıklı embriyolar seçilip onlar rahim içine yerleştiriliyor.
Hı. Hı. Peki bütün kanserleri preimplantasyon genetik tanıda öyle mi?
Bakabiliriz. Hem yani erişkinlerde bakabiliriz hem de bebek, yani embriyoda bakabiliriz. Yani şu ana kadar yüzlerce, yani 300'ün üstünde daha da fazla kanser yapabilecek genleri biliyoruz. Yani kansere yatkınlık genlerini biliyoruz.
Hmm.
Tabii biz embriyo safhasında bu kadar çok gene bakmıyoruz, önermiyoruz da ama annenin ya da babanın kanser hikayesine göre onunla o kanserle ilişkili olan genlere bakılabilir.
Hmm. Pınar Hanım'a döneyim.
Yani şöyle söyleyeyim, Angelina Jolie 6 çocuk yapmadan önce hani bu gen testini bilseydi, bir IVF kliniğine gitseydi, orada Angelina Jolie'nin BRCA1 genini taşımayan embriyolar seçilip Angelina Jolie'ye onlar infüze edilebilirdi.
Hı. Evet. Ha, muazzam. Bilim nerelere gitmiş hocam?
Nerelere gidiyor?
Nerelere gitmiş, daha nerelere gidecek?
Evet, evet.
Efendim Pınar Hanımcığım günaydın. Daha doğrusu tünaydın.
Günaydın, günaydın.
Buyurun.
Buyurun sorunuzu alalım.
İyi yayınlar diyorum öncelikle.
Sağ olun. Sağ olun, buyurun.
Ben neredeyse 2 sene önce meme kanseri tanısı aldım.
Hı.
İkinci evre 2B meme kanseriyim.
Hı.
Kanseriydim diyeyim. Tedavimi oldum. Şimdi kontrollerim devam ediyor.
Geçmişler olsun.
Soy isimde yanlışlık var ama çok mühim değil. Pınar Akçe olacaktı. Şimdi soruma geçeyim.
Tamam.
Ben genetik olup olmadığı konusunda şüphe içindeyim. Halam meme kanseri geçirmişti benim.
Hı.
Doktorum hani baba tarafından çok geçmeyeceğini söyledi bana. Hani bilemiyorum benimki genetik mi. Hormon pozitif benim meme kanseri türüm. Her iki negatif.
Evet.
Doktorum ben genetik test istediğimde hani seninkinin genetik olmadığını düşünüyorum demişti.
Hı.
Sağlıklı memeyi aldırmak istediğimde bunu da Türkiye'de yapılmadığını söylemişti.
Hı.
Bu konuda görüşlerinizi almak istiyorum.
Evet.
Tamam.
Bir de soruyu yanıtladıktan sonra küçük bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Bilmiyorum cevabı.
Peki, süremiz çok kısıtlı. Biz ikinci soruyu da alalım. Kalan sürede cevaplayalım. Olur mu? Buyurun.
Evet, soru değil de biz 10 meme kanseri hastası kadın bir kitap çıkardık. 10 Amazon Yüksek Doz Yaşam isminde.
Ha.
Desteklerinizi bekliyoruz sizlerin ve izleyicilerinizin.
Peki. Peki efendim. Hoşça kalın. Sevgiler, hürmetler.
Oldu. Teşekkürler. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Şimdi izleyicimize eğer telefonu kapatmışsa kaç yaşında meme kanseri tanısı almış?
Ha, kapattınız ama değil mi? Ben gönderdim hocam. Eyvah.
Tamam, tamam.
Herhalde 40'larda gibi hissettim.
Tamam. Şimdi meme kanseri eğer 45 yaş ve daha gençse izleyicimiz, ailede hikayesi olsa da olmasa da bir genetik test yapılması lazım.
Hı. Hı.
Bu meme kanserlerinin, hani kadınları ilgilendiren kanserlerin nedense hep anne tarafından gelineceği izlenimi var.
Hı. Öyle zannediyoruz. Niye?
Öyle değil, doğru değil.
Hı.
Yani her birimizin genlerinin %50'si anneden geliyor, %50'si babadan geliyor. Meme kanseri yatkınlığı olan genler çok tabii ki babadan da gelebilir.
Hı hı.
Yani anneden gelecekmiş gibi bir kaide yok.
Ki meme kanseri erkeklerde de %1 ila 2 oranında görülüyor bildiğim kadarıyla.
Doğru.
Değil mi? Bir de öyle bir yanı var.
%1 oranda görülüyor, evet.
Yani haladan da alınmış olabilir diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki diğer memede herhangi bir problem yok ama hani tarama yaptırıp aldırmam gerekir mi diye sordu bir de Pınar Hanım.
Eğer genetik testi negatif gelirse ya da gelmiş olan bireylerin diğer sağlıklı olan memeyi genç yaşta da kansere yakalanmamışlarsa ben yani tıbben aldırmaları gerekmiyor. Yani onu bir doktor olarak öneremeyiz.
Hı. Evet.
Ama tabii ki bazı hastalar, bu da sonuçta hasta tercihidir. Yani bazı hastalar sağlıklı olan memeyi de yani doktor bey yani ben kesinlikle alınmasını istiyorum derse tabii ki bu cerrahla hasta arasındaki iletişimden sonra alınacak bir karar.
Evet.
Ama tıbben alınması gerekmez.
Gerekmiyor. Peki şimdi son 3 dakikamızda yeni protokoller var, tedavi protokolleri, kemoterapi ilaçlarında var. Artık hani yan etkiler azaldı. Biraz müjdeli yanlarını konuşalım mı? Neler var Türkiye'de de artık uygulanan?
Şimdi son 10 senedir onkolojide kanser tedavisi çığır açtı ve ben son yani önümüzdeki 50 senede ne olacağını tahmin bile edemiyorum.
Hı.
Ben görür müyüm görmez miyim onu da bilemeyeceğim.
Aman görün lütfen. Ben de program yapayım, birlikte konuşalım.
Tamam, birlikte konuşalım. Şimdi 10 sene önce biz bu hücrenin içindeki anormal yolakları öğrenmeye başladık 10-15 sene önce ve o yolak diyoruz biz, pathway.
Hı hı.
O pathway'leri bloke etmeye başladık ki hani hücrenin nükleusuna sinyal büyümesi için sinyal gitmesin, DNA'sını çoğaltması için sinyal gitmesin diye.
Hı. Hı.
Sonra onu geçtik ki hala o hani o pathway'leri, yolakları bloke eden ağızdan alınan kemoterapi ilaçları dediğimiz işte hedef ajanlar, akıllı ajanlar dediklerimiz onlar.
Hı. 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 Hı.
Onların hepsi hani o yolakları bloke eden kemoterapi ilaçlarıdır.
Hı.
Yani direkt hücreyi dışarıdan saldırmaz da hücrenin içindeki olaya müdahale eder o hedef ajanlar.
Tamam.
Şimdi son 5 senedir de bağışıklık sistemimizi uyandırarak gerçek kendi bağışıklık sistemimizin kanser hücreleriyle savaşımına yöneldik.
Hmm. İmmünoterapi dediğimiz mi?
İmmünoterapi de o. Evet.
Yeni yeni konuşuluyor.
Evet, evet. Yani
Geçenlerde bir kongredeydim, onkoloji kongresinde, hematolojik onkoloji. Hakikaten çok mutlu oldum orada sizler bilim insanları anlatıyordunuz. Bu da herhalde önümüzdeki yıllarda.
Yani birçok kanserde tedavisine başlandı, melanomla başlandı, akciğer kanserinde kullanıyoruz şu anda, melanomda, deri kanserlerinde kullanıyoruz.
Süper.
Yani çok çeşitli meme kanserinde böyle klinik çalışmalar var. Kendi bağışıklık sistemimizi uyandırıp da o bağışıklık sistemimizin kanser hücrelerini daha erken taraması ve resmen içimizde bir savaş olmasını sağlıyoruz şu anda.
Efendim kanser hücreleri evet akıllı diyor hocamız ama bilim insanları da müthiş akıllı değil mi?
<laughs> Çok.
Büyük araştırmalar, Ar-Ge'ler yapılıyor. Gördüğünüz gibi odak tedavileri, bağışıklık güçlendiren tedaviler, bunlar da kanser hastalarının ümit ediyoruz önümüzdeki günlerde yüzlerini güldürecek, değil mi hocam?
Evet, inşallah.
Soley Bayraktar, doçent doktor Soley Bayraktar, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güler yüzünüzle pırıl pırıl aydınlık bir bilim kadını bizi bugün ziyaretimize geldi.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, bugün biz en sağlıklısının son yayınını yaptık. Kasım ayından bu yana tıptaki yeni gelişmeleri sizlere anlatmaya çalıştık. Ve derdinize şu kadarcık derman olduysak ekip olarak ne mutlu bizlere. Efendim 4 aylık yayınımızda emeği geçen değerli yönetmenim Bahadır, yapımcımız Duygu, yapım asistanlarımız Ece, Rabia ve Sezen'e çok teşekkür ediyorum. Tüm reji ekibine çok teşekkür ediyorum ve stüdyodaki değerli kameraman arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Efendim son olarak haddimiz olmayarak diyorum ki manayı bilip vav diyenlerden olun ve yolunuz elif gibi dimdik, dost doğru insanlarla karşılaşsın diyorum. Ve hayata lütfen sağlıkla gülümseyin. Çünkü sağlık dışında her şey, emin olun, sadece ayrıntı ve teferruat. Hoşça kalın.